Değerli izleyenler, Mutsal Makine sunduğu Bursa Tarım Fuarı'nda canlı yayınımız stand ziyaretlerimize devam ediyor efendim. Bursa ev sahibi firmalarımızdan Ünallar Grup Türk Tarım Bölge Bayi ve Sayın Mürsel İnal ile beraberiz. Mürsel Bey hoş geldiniz programımıza efendim.
Hoş geldik. Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Mürsel İnal ismini tanıyalım. Kaç yıldır yem sektöründesiniz?
Evet.
Hangi firmalarla 30 yıl bu yem sektörüne imza attınız?
Evet, 30 yıl. 30 yıl dile kolay.
Sizleri dinleyelim.
Yani sene 91. Daha öncesi de var. Baba mesleği. 74'lere dayanıyor. Bir de o kadar.
O zamanlarda yem var mıydı efendim?
Vardı. Vardı.
Bu kadar yaygın değildi ama.
Vardı. Tabii devlet yem sanayi vesaire de az sayıda bir fabrika vardı.
Yemin kıymeti.
Yani yem sektörünün bayağı şeyiz. Baba mesleği oldu. 91 itibariyle de bugüne göre şimdi kuşak kuşak devam ediyoruz. De ondan sonra şimdi oğlum da başladı yanında.
Maşallah. Ali Bey, değil mi? Ali İnal.
Evet, evet, o da Ali İnal. Baba da Ali İnal.
Öyle mi?
<laughs> Öyle bir benzerlik var.
Dede torun.
Aynen öyle. Sektörümüz değişimler tabii ki oluyor. Şey yapıyor. Bunlara güzel bir sektör. Bursa her ne kadar tekstil, otomotiv olsa da tarımda, hayvancılıkta da değişimler devam ediyor. Güzel, sevdiğimiz
Evet.
işimiz bu.
Peki Ünallar Yem'de başka hangi markalar, bayilikler devam ediyor efendim?
Şu an Türk Tarım var, Proyem var, zirai gübre var. Onun yanında işte gıda, un vesaire bunlar da var.
Evet, şimdi yem sektörü çok hızlı gelişti. Son 10 yıl içerisinde bir mazisine baktığımızda
Evet.
yem pahalanıyor efendim, şikayetler artıyor. İşte deniliyor ki ithalatımız evet kazanılamıyor vesaire.
Kazanamıyoruz, zarar ediyoruz.
Ben onu sormayacağım. Kaliteli bir yemin nasıl olması gerektiğini sormak istiyorum. 30 yıllık tecrübenize dayanarak.
Kaliteli bir yem. Biz önemli olan çizginin, yani rasyonların üretici sık değişmesini istemez. Yani çizginin aynı olmasını ister. Ama inişli çıkışlı tabii ham madde fiyatları buna bazen izin vermiyor. Bunun sonucunda da bu zikzakların en az olduğu firmalar tercih ediliyor. Hayvancılık biraz kabuk değiştiriyor. Özellikle Bursa'da halk hayvancılığı oldukça azaldı. Büyük işletmeler, kurban, Bursa'daki en önemli pazar hayvancılıkta zaten kurbanlık. Bizim de en çok satışımızın yaptığımız sektör bu.
Hayvanlar, evet.
Besi, kurban. Öbürküler yani süt hayvancılığı falan oldukça azaldı.
Evet, yem sektörü büyüyor, gelişiyor.
Evet.
Sizler de bu noktada baktığımızda Türkiye'nin önde gelen firmalarıyla çalışıyorsunuz. Türk Tarım gibi, Proyem gibi.
Evet. Doğru.
Bunlardan memnun olduğunuz için mi çalışıyorsunuz yoksa fiyatları ekonomik olduğu için mi çalışıyorsunuz? Hani bir bayi olarak çalıştığınız yem firmalarında kriterinizi sormak istiyorum.
Evet. Bizim Türk tarımdaki bir devlet markası ve bölge olarak sınırlarımız çok daha geniş. Bursa dışında da satışlarımız var. Ana etken ürünün kaliteli olması. Burada amacın kalite ve hizmet amaçlı bir kurum olduğu için tabii ki bu tercih ediyoruz.
Türk Tarım'ı tercih ediyorsunuz.
Vatandaşlar da bunu. Markamız yeni, fazla tanınmıyoruz. Ama bu zaman içerisinde inşallah daha iyi, satışlarımız iyi olacak.
İnşallah başarılar diliyoruz. Fuar izlenimlerinizi de alalım.
Teşekkür ederiz. Fuara katılım oldukça iyi. Bizim sektör olarak az bir katılımcı var herhalde.
Evet.
Birkaç taneyiz. Ama ben tahmin ediyorum ki bundan sonraki yıllarda biz de bu sektördeki diğer firmalar da arkadaşlarımız, şeylerimiz, onlar da ilgi göstereceğini düşünüyorum. Onların da katılım olarak önümüzdeki yıllarda daha fazla olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Bizim de bir içinde bir ilkti bu. Ve gördüğüm kadarıyla da güzel sonuçları geliyor, gelecek de. Biz bundan sonra da burada olacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Allah emeklerinizi zayi etmesin efendim. Sizlerle olmak güzeldi.
İnşallah Adil Bey.
Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Geldiğiniz sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi günler dileriz.
Evet değerli izleyenler, Mürsel İnal, Ünallar Grup, Türk Tarım Bölge Bayisi kendilerine başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz ve canlı yayınımız Bursa Tarım Fuarı'nda devam ediyor efendim.